Kabak. Hayırdır böyle kazma küreğe kuşamış. Nereye gidiyorsun?
Hava almaya.
Hava almaya. <laughs> Bana kalırsa sen gömüye falan gidiyorsun. <laughs>
Hüş! Nereden çıkardın şimdi gömüyü mömüyü?
Ne bileyim kabak böyle kazma kürek görünce.
Yok ben tarlaya gidiyorum, çapa yapacağım. Hadi sana hayırlı günler.
Hayır. Hayırlı günler.
Serap Hanım'ı görüyorsun değil mi? Hı? Yüzünden düşen bin parça. Besbelli köşeye sıkıştı.
Sana ne bundan? Sen ne seviniyorsun ki? Kızım, hanım müşkül duruma düşerse biz de düşeriz. Öyle değil mi ha bacım?
Aman, ay çok da umurumdaydı yani. Şu bilet bana çıksın, ben ne hanımı danırım ne bu çitliği danırım ya.
Köpeğin kemik rüyası öyle mi? He?
Ha. Bilet bana çıktığı zaman görürüm ama ben seni arkamdan ağlarsın yanına beni de al, beni de al diye.
Bak sen.
Anam, ya bu niye çevrilmiyor ya? Ben bunun içine bir bak şuna.
Vaziyet nedir Selim?
Makineler dün geceden beri durmaksızın çalışıyorlar Serap Hanım. Lakin işçiler huzursuz. Hatta bir kısmı işi bıraktı. Dinlenmeden çalışmayız dediler.
Neden mani olmadın?
Olamadım. Zaten haksız da sayılmazlar. Hepsi çok yoruldu.
Makinaların tamiri ne oldu?
Maalesef. Tamirciler parçaların hepsini temin edememişler. Yani teslimatın yetişmesi mümkün gözükmüyor.
Yetmez. Bize bu kadarı yetmez.
Arkadaşlar! Dinleyin beni. Çok çalıştınız. Çok yoruldunuz biliyorum.
Dermanımız kalmadı gayrı.
Makineler bile dayanmadı. Biz nasıl dayanalım?
Çok haklısınız. Üzgünüm. Ama bu teslimatı 2 gün içinde yetiştiremezsek fabrikamız çok vahim bir duruma düşer. Sizler yıllardır bu fabrikada çalışırsınız. Ekmeğinizi, rızkınızı buradan çıkartırsınız. Hiçbirinizin işsiz kalmasını istemem.
Ne yani? Yetişmezse bizi kovacak mısınız?
Hayır, ben kovmayacağım. Ama bu teslimat yetişmezse fabrikayı kaybedebiliriz. Dinç Aslan fabrikası başka birilerinin eline geçer. O zaman sizi ne ben ne de bir başkası kurtaramaz.
İyi doğru da Serap Hanım, halimiz ortada. O depo dediğin vakte kadar dolmaz.
He ya, dolmaz.
Dolar. Biz inanırsak her bir şey olur. Dolar. Al.
Ne yapıyorsunuz Serap Hanım?
Hadi. Arkadaşlar ne bakıyorsunuz? Hadi davranın. Çalıştır.
Ne var?
Konuşmaya geldim. Bak Ekrem Bey, buralara yabancı olduğunu aşikar. Topraktan, çeltikten anlamadığım besbelli. Daha önce de senin gibi usulsüz yere ruhsat alıp çeltik ekenler oldu. Ama sonu kötü bitti. Çocuklar sıtmadan öldü. Karnı burnunda kadınlar çocuklarını ölü doğurdular. Hastalık bütün köye yayıldı.
Onlar pirinç ekmeği akıl etmeden evvel bu topraklar çöl gibiydi, bataklıktı. Çukurova'da çeltik ekim başladıktan sonra insanlar zenginleşti. Hayatlarında pirinç görmemiş insanların şimdi karnı tok.
Hastalık mastalıkla milletin kafasını bulandırmayın.
O ruhsatı nasıl aldım bilmiyorum ama sana mani olacağım.
Öyle mi? Nasıl olacaksın?
Mahkemeye gideceğim. Komisyonun kararına itiraz etme hakkımız var.
Âlâ. Bence de. Mahkemenin böyle bir şeye karar vermesi, ki karar verirse aylar sürer. Bu arada komisyonun kararı geçerli olur. Bence direnmek yerine siz bir an önce çalışmaya başlasanız hepiniz için daha hayırlı olur. Kemal Bey.
Bu iş asla olmayacak Ekrem Bey. Seni uyarıyorum. Yol yakınken vazgeç bu işten. Bizimle baş edemezsin.
Göreceğiz kim kimle baş edemeyecek.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.